Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Birden makinemiz stop etti. Ne yapmamız lazım? Öncelikle alarm paneline bakıyoruz. Neden dolayı stop ettiğini otomasyonlu bir sistemse orada görürüz arkadaşlar. Orada göremedik ya da bakmamız gereken yakıt pompalarının basıncı var mı? Makine stoptan önce harici pompalar otomatik devreye girmiştir. Tatlı su basıncımızı, yakıt basıncımızı, yağ basıncımızı kontrol ediyoruz. Tatlı su basıncı düştüğünde makine genelde stop eder. Bazı gemilerde alarm verir. Birçok gemide stop eder arkadaşlar. Yağ basıncı düştüğünde stop eder. Hararet yaptığında makine stop eder. Otomatik shutdown'a geçer. Yakıt basıncı düştüğünde alarm verir. Otomatik shutdown'a geçmez. Çünkü zaten yakıt gelmeyince makine devri düşer. Daha sonra makine stop eder ya da düşük devirde çalışır. O yüzden yapmamız gereken bu alarm sebeplerinden hangisi oluşmuş? Hararet oluşmuşsa hararetle ilgili problemleri anında gidermek. Yağ basıncı düşmüşse yağ filtresi genelde kirlenmiş olabilir. Yağ devresi patlamış olabilir. Otomatik filtrelerde sıkıntı olabilir. Yağın sirkülasyonuna sıkıntı oluşturacak etkenler bakılmalı. Yağ sıcaklığı yükselmiş olabilir. Kuler soğutmuyor olabilir. Hemen bypassları kapatılıp kuler soğutulup yağın soğutulması gerekir. Evet, hararete baktık, yağa baktık. Bunlarla ilgili bir problem yok. Tatlı su basıncına baktık. Bununla ilgili problem yok. Yakıt basıncı yok ya da yakıt hiç gelmiyor. Quick Close Valve atmış olabilir arkadaşlar. Servis tankında ana makine ya da jeneratör hangisi çökmüşse hemen bunu kurmanız lazım. Kurmanız için önce ne yapmanız gerekiyor? Valve'i handle'ını elle kapatıp ondan sonra attırma kolunu yukarı kaldırıp bazılarında yukarı atıyorsa aşağı indirip yani düz pozisyona, paralel pozisyona getirip ondan sonra valve'i açıyoruz. Yakıt pompasını çalıştırıyoruz. Booster pompalarını, sirkülasyon pompalarını çalıştırıyoruz. Yakıt basıncının varlığını görüyoruz ve makinemizi çalıştırmadan önce mutlaka indikatör musluklarını açıp bir kere boş basıyoruz. Sıvı var mı? Yani silindirler içerisine sıvı dolmuşsa bu şekilde makine çakarsak makinemiz zarar görür. Sıvı olmadığını görüyoruz. Ondan sonra indikatörün musluklarını kapatıp tekrar makineyi çakıp çalıştırıyoruz. Problemi giderdikten sonra herhangi bir sıkıntı yoksa gemi kaptanımıza haber veriyoruz ve seyrimize tekrar kaldığımız yerden sağlıklı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.